Anne kuşum, ne yapıyorsun? Ne bu böyle kendi kendine oynamak? Beni çağırmadın bugün oyun oynamaya.
Aa, unutmuşum.
Ne oynuyorsun aşkım? Ay ay ay, ne yapıyorsun? Saçlarını mı kesiyorsun yoksa?
Evet.
Ha?
Evet, çok kısıldı.
Ay çok mu?
Kısalt, kısaltıyorum.
Heh.
Ama, ama çok kısaltmayacağım.
Kısaltıyorsun. Şakacıktan makas ama o, değil mi? Biz gerçekten kesmiyoruz. Şakacıktan.
Çünkü onun şartları çok güzel.
Çok güzel, nelerle oynadın böyle? Ay Ela düşmüştür yere.
Evet, çünkü çünkü
Ne oldu? Hı.
çünkü düştü.
Düştü mü?
Evet, Lala'nın olduğu için yürümüyor. Benim okula da çekti, okula da çekti ama ayağında biraz küçük lala var.
Hmm, bakar mısın?
Sonra da onun içinde küçük küçük bir lala var.
Aa, tedavi edelim onu.
Ayağında onun içinden yürümüyor.
Yürüyemiyor. Aa, getirsene Ela'yı. Ah kıyamam sana Ela'cığım benim. Anneciğim krem sürelim bir bakalım. Olmasa doktora götürelim ama. Değil mi?
Evet, ben burada tuttum var.
Ay. Bakayım ben güzel Ela'ma.
Bak burada.
Ela, ay, ayağı uf olmuş, şişmiş anneciğim ayağı.
Bak burada.
Buz koymamız lazım.
Var evde.
Getireyim mi ben sana buz? Ha?
Canın açıyor mu?
Bana buz koyar mısınız? Canım çok yanıyor. <laughs> Aa, ben sana buz getireyim Ela'cığım. Dur. Dur anneciğim, buz getireyim ben, tamam mı? Getirdim anneciğim. Gel Ela'nın ayağına koyalım biraz, gel. Gel, yazık benim kızıma ya. Ay niye bana söylemediniz? Orada yatıyor kendiliğinden. Gel şöyle koyalım ayağına. Ay, ay çok soğukmuş. <laughs> Duru beni kucağına alır mısın? Ay ağlıyor Duru. Iş, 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 iş. Ah, ah, gel, gel koyalım. Nasıl oldu bu Ela? Ben ip atlıyordum. İp atlarken düştüm. E bebeğim sen daha yeni yürümeye başladın. Nasıl ip atlamaya çalışıyorsun öyle? Duru sen niye izin verdin ip atlamasına?
Ben isim vermedim.
Aa, kendiliğinden mi atlamış?
Evet, ben kıstım. Atlama diye ablam düşeceksin dedim. Sözümü dinlemedi.
Hmm. Ah ah ah, bak annelerin sözleri dinlenmesi gerekiyor değil mi ama?
Evet.
Arkadaşlar siz dinliyor musunuz annenizin babanızın sözünü? Hı? Ne oldu, elin mi üşüdü?
Dinliyorum anne. Evet.
Ay kıyamam.
Sen tutsana.
Ben tutayım aşkım, ben tutayım, ver. Ver, ay kıyamam ben kızlarıma ya. Arkadaşlar ayağın üstü şişmiş. Bakalım biraz buz koyalım, olmadı hastaneye götürürüz, tamam mı Duru?
Burada hastane var zaten.
Evet tamam. Sen onun için mi çıkartmıştın yoksa bu doktor eşyalarını?
Evet.
Aa, Ah Ela'cığım ya. Zeynep nerede?
Anne burası erimiş.
Erimiş, bakın eriyince de slime gibi oluyor değil mi Duru?
<laughs> Anne silahım olmuş.
Hı. Evet tamam, tutalım ayağını. Duru sen de düşmüştün değil mi? Geçen gün sana da buz koymuştuk.
Evet ağladım bıçır bıçır.
Ağladı bıcır bıcır vallahi arkadaşlar. Bir ağladı ki sormayın. Hemen Duru'ya da buz koyduk. Biraz iyi geldi değil mi Duru?
Evet o kadar yeter dedim anneme.
Hmm, evet yeterli.
Bu bacağı da şişti bak.
Ee, ne yapalım? Ay ona da koyalım o zaman arkadaşlar. Ne yapalım? Bir tedavi edelim bakalım, bir sıkıntı var mı? Buz koyduktan sonra tedavi edeceğiz.
Tamam buz koy.
Duru burada kendine zaten yer hazırlamış. Baksanıza ya. Hemen. Ateşi falan çıktı mı anneciğim?
Elim buz.
Bak bakalım. Ateşi falan çıktı mı? Başka bir ağrı.
Çıktı.
Aa, ateşi de mi var? Çok ağrısı var demek ki, çocuğa sıkıntı oldu bak, değil mi Duru?
Evet. Eren Öykü de hasta.
Hı.
Zeynep de hasta.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, onları da getir o zaman. Hadi getir onları da.
Önce Öykü'yü yapalım.
Öyküyü mü?
Evet.
Tamam gel hadi gel. O zaman şöyle yapalım.
Buz tutalım onları da.
Ela'yı yatırırken.
Buz tutacağız.
Dur Ela'yı oturt bakayım, oturabiliyor mu Duru? Bir otur bakalım, ayağı acıyor mu otururken? Hı. Güzel oturt bakalım onu. Hı. Yo, bir sıkıntı yok, oturuyor. Aferin Ela'ya. Heh, Ela'cığım sen böyle otur bakalım bebeğim. Tamam.
Onun da kolu açıyor şişti baksana.
Evet. Arkadaşlar otururken şöyle bacağını da koyalım.
Bak lala var küçük bir küçük bir lala var.
Hı. Tamam, ona krem süreriz. Onda bir şey yok. O şimdi ne yapalım biliyor musun biz Öykü'ye? Öykü'ye biz bir ateşine bakalım arkadaşlar. Gel bakayım.
Ateşi var çok.
Bir, aa evet. otuz dokuz derece ateşi var arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilen var mı?
Kolum çok acıyor.
Ne yapacağız Duru?
Ne yapacağız?
Hemen onu ateş düşürücü iğne yapmamız lazım. Al bakalım onu ateş düşürücü iğne yap hemen. Bu, buzluk bir durumu yok anneciğim. Onun ateşi çıkmış. Buz şu an Ela'ya lazım. Ela'nın bacağında kalsın buz. Evet arkadaşlar. Heh, koy bakalım iğnesini, yap bakalım anneciğim. Yap iğnesini. Hı.
Hiç açılmayacak Öykü. İstersen uykun varsa benim de uçağımda uyuyabilirsin.
Tamam, sana güveniyorum Asel Duru.
Tamam.
Hı, hadi bakalım.
Gözlerimi kapat hadi.
Hadi yap bakalım iğnesini. Arkadaşlar ateşi çıkmış Öykü'nün ya.
Ay, ay.
Ay biraz acıdı tabii ama olsun. Çok güçlüsün Öykü. Bravo sana. Aferin sana. Heh, bandını da sardı arkadaşlar. Onu yatağına koyabilirsin anneciğim. Yatağına koy.
Hayır ben Ela'nın da uyuyacağım. Ben de saklanacağım.
Hmm. Ama iğne sana iyi gelecek. Sen birazcık uyu Öykücüğüm. Hadi bakalım. Hadi Duru. Aferin benim kızlarıma ya. Hı. Evet Zeynep'ciğim, senin neyin var? Siz niye bu kadar sık hasta oluyorsunuz? Güzel yemek yemediğiniz için olabilir mi acaba?
Benim de popom acıyor.
Allah Allah, neden?
Hı?
E, Ela'ya buz tuttunuz, Öykü'yü tutmadınız, bana da tutmadınız.
Ama sen düştün mü? Sen de mi düştün? Gel bakalım buraya.
Evet, ben, ben ververeden düştüm.
Aa.
Sıkıntından düştüm, annemden habersiz.
Annenden habersiz scooter'a mı bindin sen?
Evet.
Aa, böyle tehlikeli şeyler yapmaman gerekiyor. Bir yerinde yara falan var mı? Ha? Kanadı mı bir yerin acıdı mı?
Evet. Bak kanadı.
Iş arkadaşlar ya. Buzu buraya koyalım artık. Al anneciğim Ela'dan. Biraz Zeynep'e koyalım hadi.
Ela biraz Zeynep'e koyacağız, kanıyor.
Evet, Ela'ya yeter zaten. Evet, koy bakalım sen Zeynep'e. Ela'cığım senin gel bakalım bacaklarını kontrol edelim. Hı, iyi değil mi? Ay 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 düşüyordun az daha, tuttum seni. Evet arkadaşlar. Eloş iyi. Sadece biraz moraracak bacağı o kadar. Duru seninki gibi olacak Ela'nın bacağı da. Değil mi?
Öykü, Öykünün de bacağı, bacağı açıyor.
Hmm.
O, onun da boyayacak. O da, o da,
Bakayım senin moraran bacağını. Göster bakayım moraran bacağını.
o da, o da hmm, nereden düştü biliyor musun?
Hı. Hı. Ay bu çocuklar çok yaramaz demek ki Duru.
Sıp sıptan düştü.
Zıp zıptan mı düştü?
Evet.
Bir daha Duru'yu dinleyeceksiniz, tamam mı? Ondan habersiz bir yere gidip atlamak, zıplamak, bir şeylere binmek yok. Söz verin bakalım.
Ses, ses, ses.
Evet, söz verdiler. Allah, Ela düştü Duru. Gene düştü. Kız gene düşüyor. Denge problemi var bu kızın.
Ela, Ela iyi misin?
Hı. Aa, iyi mi? Bak bakalım.
Ela iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Uykum geldi benim sadece Duru. Ben uyumak istiyorum.
Ben uyu.
Hadi uyusun bakalım. Hı, koy bakalım anneciğim oraya. Yemek saati de güzel. Ne oldu? Sarıldılar mı? Ay kardeş onlar değil mi Duru?
Evet.
Hadi git o zaman Zeynep'i de koy hadi. Hı.
Hayır, onu vermek.
Muayene mi edeceksin?
Evet.
Bir şey yok ki anneciğim onda. Düşmüş sadece, buz koyduk. Sen de düştün ya geçen.
Hayır, verme dedim. Bir sıkıntı var mı? Orada sıkıntı var mı?
Ha, bakmadığın yerlerine bak tabii. Başka yerde sıkıntı var mı? Ateşi var mı? Yarası var mı? Bak hadi o zaman. Baktıktan sonra da bir güzel gidip yemek hazırlayalım. Anneciğim uyandıktan sonra ne yiyecekler? En azından bir çorba yapalım çocuklara, değil mi?
Sıkıntı var.
Ne sıkıntısı var? Ne olmuş? Hı?
Bacağımda örümcekler var.
Öyle oturma anneciğim. Güzel otur. Heh. Evet. Ne örümceği var?
O böceğe böceğe.
Osuruk böceği mi var?
Evet.
Kız ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen? Duru senin de uykun gelmiş bence.
Yok.
Yo. <laughs> Hadi hadi kalkalım da bunlara çorba yapalım. Tamam mı?
Ne sıkıntı var diye.
Baktın mı ne sıkıntı var diye? Ay bu da buz gibi. Oh bu sıcak havada çok iyi, çok iyi.
Bip bip bip.
Ne oldu?
Öttü.
Öttü mü? Onda mı ateşi var ya? Bir ateş düşürücü iğne de ona yap o zaman hadi.
Evet.
Yap bakalım. Ay arkadaşlar ne yapacağız böyle? Bebeklerimiz hasta oluyor. Of of çocuk büyütmek çok zor değil mi Duru?
Evet.
Hı? Kız, popodan mı iğne yapacaksın?
Popona yapın. Evet.
Ay yazık ya. Ay ağlayacak şimdi. Ay ağlayacak şimdi Duru. Kıyamadı bak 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 kıyamadı. Heh.
Ay.
Tamam hadi ağlamayacak ağlamayacak hadi. Güveniyor sana. Heh.
Ay ay.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
Tamam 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 ağlama ağlama.
Arkadaşlar bakın mutfağımız da dağılmış, odamız da dağılmış. Biz çünkü burada oyunlar oynadık. Değil mi Duru'cum? Bir kalkalım şimdi bebeklerimize çorbalar yapalım. Uyanınca Duru onlara içirsin. Tamam mı anneciğim?
Şimdi içeceğim.
Şimdi mi? Şimdi uyuyorlar. Uyanınca içireceksin.
Ama uyandılar.
E sen küçük bebeğe biberon vermedin.
Biliyorum.
E küçük bebek biberonla süt içiyor. Nerede biberonu?
Ee, yok.
Yok mu? Kesin şu orada değildi.
Buradaydı.
Buradaki dolabındaydı. Arkadaki dolaptaydı ya.
Sen oraya mı koydun ya?
Oraya yazıklar.
Yazıklar olsun.
<laughs> Ben oraya bir şey koymadım arkadaşlar. Duru koymuş onu oraya. İçine de hatta slime mı koymuş? Ne koymuş? Bir şeyler koymuş.
Siyah koydum.
Ya gördün mü? Asıl sana yazıklar olsun. Heh Duru. Nasıl oluyormuş? Ben de şunları toplayayım bir yandan. Şimdi küçük bebeğe ne yapacağız? Mama içireceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuzu izliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü siz izlerken sizin sayenizde kanalımız her gün küçük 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 büyüyor. Ve sizin sayenizde böyle küçük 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 merdivenleri çıkıyoruz. Siz abone olduğunuz için.
Geldim.
Getirdin mi mamayı? Hadi bakalım bebeği de getir.
Dur.
Hı.
Yıkayayım.
Niye?
Yıkayayım içini.
Ha tamam yıka, yeni mama koy getir hadi o zaman. Ben de şunları kaldırayım arkadaşlar. Evet. Hı. Ne kaldı ne kaldı ne kaldı? Gözlük kaldı. Gözlüğü de alalım. Hop. Hadi Duru hadi. Bebek bak yatıyor orada küçücük bebek. Bu zamana kadar ona sen niye mama hazırlamadın?
Anne kapağını yıkıyorum.
En küçükleri o. Tamam. Bakayım nasıl yıkıyorsun.
Bitti.
Hı. Ay bakın arkadaşlar Duru buradan bunları çeviriyor. Burada musluğu var. Kız musluğun çıktı.
Evet.
Musluğu mu çıkarttın? Ne yaptın? Heh, takalım. Ay tamircinin gelmesine gerek kalmadı. Şükür hallettik. Ay, getir bakalım bebeği.
Ay ay canım benim ya. Dur bu da küçücük kaldı, bir türlü büyüyemedi ya. Değil mi?
Evet, altında bekletiyor hep.
Ağzına mı bekletiyor? Biberonun kapağını niye kapatmadın? Dökülecek, kapat kapat. Heh.
Aa, mama koymadım.
Mama mı koymadın? Duru sen şaşkın mısın?
Unuttum.
Hadi koş çabuk çabuk hadi.
Hı. Açtım.
Arkadaşlar mama koymamış. Tatlım. Bunlar nasıl güzel göz böyle. Canım benim ya. Tatlışım benim. Ay bak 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 şunun burnuna bakın, ağzına bakın.
Anne süt nerede? Sütü nereye koydun sen?
Anneciğim oradadır. Hadi bebek ağlıyor. Çabuk ol biraz. Kendi mutfağındaki sütünü de bana soruyor arkadaşlar ya. Nasıl olacak böyle? Daha diğer bebeklere yemek hazırlayacak. Oo. Ay şunun ellerine bakın. Ayaklarına bakın. Asel Duru. Hadi.
Koydum koydum.
Çabuk kapağını kapat da gel hadi. Oo şimdi senin karnın şişecek. Duru bunun gazını da çıkartman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Üstüme kusacak ama.
Kusmaz kusmaz gel. Gel sana şöyle yapalım, hatta şu yatağını alalım. Bakın siz gördünüz mü bunun yatağını? Hmm. Gel bakalım sen de böyle. Ay Duru ne güzel burada içireceksin şimdi gel. Luk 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 içecek şimdi. İçir bakalım Duru. Bakın arkadaşlar ya. Ay Duru çok tatlı değil mi?
Bitti şey.
Ya ne bitmesi anneciğim, ağzına koyduğun gibi bitti diyorsun sen de.
Hayır.
Ne üşengeç. Ver bakayım biraz ben içirmek istedim.
Hayır vermiyor.
Tamam peki hadi. Ay luk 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 içiyor anneciğim vallahi değil mi?
Bitti.
Bitti mi? Bakayım o kadar acıktın mı ya? Heh, şimdi şöyle geri dur bakalım. Bak üstüne kusturmayacağız. Böyle yapacağız. Pıt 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 pıt. Hadi biraz da sen kucağına al bakalım. Şöyle de alabilirsin kucağına. Heh. Çıkart bakalım gazını. Hadi çıkart. Ay osurdu Duru. <laughs> Ay bebekken sen de böyleydin işte biliyor musun? Hı. Hadi yap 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 yap. Ay ağzından da çıkarttı. Tamam rahatladı artık bence. Şimdi aa dur ayağında salla bakalım bunu. Uzat bakalım ayaklarını. Uzat bakalım, uzat bakalım. Heh. Arkadaşlar şimdi Duru bebişi ayağında sallayacak. Salla bakalım hadi. Piş, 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 piş. Hadi al bakalım örtüsünü de ser çocuğun üstüne. Heh, ser. Şapkasını da takalım, kafası üşümesin şöyle. He. Ser bakalım üstüne, ser ser ser. Aferin Duru'ya. Hadi bakalım Duru. Ninni de söylesene.
Dandini dandi. Dur o dedi.
Tamam ya onu söyle. Herkes onu biliyor.
Dandini dandini danana bebek.
Elleri kolları kınalı bebek. Hadi e e e e. Ay. Biraz daha içiyor mu? Bak bakalım. Aa, gaz çıkarttı ya anneciğim, bak nasıl içiyor, rahatladı karnı çünkü. Ay arkadaşlar gördünüz mü Duru nasıl güzel bebek sallıyor. Ay anneciğim o uyuduktan sonra yatağına kaldıralım da Ela'ya, Öykü'ye, Zeynep'e çorba pişireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Uyudu mu?
Arkadaşlar da.
Arkadaşlar da mı?
Evet arkadaşlar da görsün. Hemen bitirmeyelim.
Tamam anneciğim, görsünler tabii ki. Hadi piş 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 piş. Tamam uyudu artık, hadi yatıralım. Sen bebeği kucağına al. Ben yatağını yapayım. Heh, al anneciğim, uyanmasın. Arkadaşlar şöyle yatağına, beşiğine yatıracağız. Yastığı nerede anneciğim? Dur dur, yastığını da koyalım. Ha, koy bakalım bebeği beşiğine. Oh. Ay uyanıyor mu acaba? Sallayalım şöyle bir dur, birazcık salla bakalım.
Bu üstüne tek taraf.
Hı?
Tek taraf.
Buraya koysaydın da öyle örtseydin. Kundak mı yapıyorsun? Bak bak bak, çocuğu kundak yaptı. Aa, nereden biliyorsun kız sen kundak yapmayı? Bak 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 arkadaşlar, kundakladı bebeği. Heh. Evet, koy bakalım. Ay. Tamam. Bitti. Hadi Duru, işimiz çok. Diğerleri uyanacak şimdi. Bir güzel çorba yapman lazım, tamam mı? Oo, aferin kız sana. Tamam onları bırak, onlar yatıyor. Gel bakalım şimdi mutfağına bir güzel çorba yapalım da. Ay ben de uyuşmuş kız ayaklarım. Hı. Git bir güzel çorbanı yap. Bakalım mutfağına. Şöyle arkadaşlar yakalım bunu da. Heh. Heh. Duru. Duru burası fırın biliyorsun değil mi? Altı fırın buranın. Bir ara pizzayı falan da fırında pişiririz, tamam mı? Fırınını ayarlarız. Güzel pişiririz arkadaşlar. Bakın Duru çorbasını da yaptı. Oh oh mis gibi. Ay Duru ne çorbası bu, nasıl güzel koktu.
Tarhana çorbası.
Tarhana, şifa çorbası arkadaşlar. Siz sever misiniz tarhana çorbasını?
Bir de bir de terlehem çorba var.
Terleten çorba. Bu terleten çorba ne çorba ama biliyor musunuz? Söyleyeyim mi size?
Şöyle.
Terleten çorba kelle paça çorbası. Duru kelle paçayı çok seviyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben kelle paça yaptım.
Kelle paça mı yaptın?
Evet, şu nerede biliyor musun?
Hı.
Bu tabakta.
O tabakta mı?
Bu, bu tabakta ya.
Tamam arkadaşlar, bebeklerimiz uyuyor. Duru kelle paça çorbası yaptı. İçine sarımsaklı, sonra sirkeli sos yapacak mıyız Duru?
Evet.
Evet, öyle terletiyor zaten. Terletince de iyileştiriyor değil mi?
Evet.
Aferin sana. Siz de muhakkak her gün bir kase de olsa çorbanızı için yoğurdunuzu yiyin. Tamam mı arkadaşlar? Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı önce sizin izleyebilmeniz için lütfen bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Duru, hoşça kal yapalım. Hoşça kalın.